Şimdi bir de zavallı.
Bana bak kızım. Koca evine son kullanma tarihi geçmiş şeyleri sakın götürme sakın.
Bir sırrı var bu Mükerrem'in. Herkesten sakladığı söylemedi.
Seniha nerede? Çıkarken gördüm, yüzü beton gibiydi. Ah.
Neden elbiseni değiştirdin? Kırmızı sana çok yakışmıştı.
Kirlendi çünkü.
Teselli etmek gerekecek.
Di.
O geceden çekilmiş fotoğraflar var. O zamandan beri bende duruyorlar. Fotoğraflardan birinde sen de varsın.
Geldi. Var bir sırrı. Kalbine gömdü.
Yeni bölümde heyecan adeta zirveye çıkıyor. Seniha artık herkese meydan okumaya başlıyor ve bu durum dizideki dengeleri tamamen değiştiriyor. Halit cephesinde işler hiç kolay değil. Kardeşi Seniha ile aralarındaki kırgınlık giderek büyüyor, gerginlik ise artık aile bağlarını koparacak kadar derinleşiyor. İki kardeşin çatışması izleyenlere nefes kesen sahneler sunacak. Diğer yanda Mükerrem'in Nüset'e olan aşkı gün geçtikçe daha da büyüyor. Bu yoğun duygular gizlenemez hale geliyor. Halit'in bu gerçeği öğrenmesi an meselesi. Öğrendiğinde vereceği tepki ise izleyicileri şaşkına çevirecek. Nalan da geri planda değil. Kinini ve intikam hırsını gerçekleştirmek için türlü oyunlar kuruyor. Onun entrikaları Seniha'yı köşeye sıkıştıracak ve bölümün tansiyonunu daha da yükseltecek. İzleyenler Nalan'ın sinsice kurduğu bu planların başarılı olup olmayacağını merakla bekleyecek. Fakat asıl fırtına Seniha'nın vicdanında kopuyor. Annesini ölüme iterek intikamının ilk ve en kanlı adımını atan Seniha, büyük bir vicdan azabıyla yüzleşiyor. Yakalanma korkusu kalbini sıkıştırıyor. Halit'in sorgulayıcı bakışları, Mediha'nın hastanede yaşam mücadelesi. Her an uyanıp tek bir cümleyle onu ele verme ihtimali Seniha'yı delirtmek üzere. Mediha ölmezse Seniha kesinlikle hapse girecek, ev halkı tarafından dışlanacak. Seniha Paşazade evine hapsolmuş durumda. Ne bir yere çıkabilir ne de kimseyle konuşabilir. Sırrını saklamaya çalışıyor ama kendini ele vereceği an çok yakın. O an geldiğinde işler hiç de istediği gibi ilerlemeyecek. Çünkü annesini öldürmeye teşebbüs eden bir evlat en büyük suçu işlemiş olacak. Halit'in öfkesi kontrol edilemez hale gelirken, Nüzet'in Seniha'nın yanında yer almasıyla güçlü bir ittifak kuruluyor. Bu ittifak dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Çevresindekilerin nasıl tepki vereceği ise merak konusu. Kısacası, yeni bölümde aşk, ihanet, intikam ve aile çatışmaları izleyenleri ekrana kilitleyecek. Karakterlerin vereceği kararlar sadece kendi hayatlarını değil, etraflarındaki herkesin kaderini de belirleyecek. Ama tüm bu aksiyonun ortasında büyük bir tehlike var. Rating sonuçlarına göre dizi final yolunda ilerliyor. Eğer bu sürükleyici hikayenin devam etmesini istiyorsanız desteğiniz çok önemli. Kıskanmak dizisinin final yapmasını istemeyen herkes, kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakarak destek olabilir. Unutmayın, destek ne kadar büyük olursa bu hikaye o kadar güçlü devam edecek. Daha fazla analiz, yeni bölüm yorumları ve sürpriz gelişmeler için bildirimleri açmayı unutmayın.
Yeni bölümde heyecan adeta zirveye çıkıyor. Seniha artık herkese meydan okumaya başlıyor ve bu durum dizideki dengeleri tamamen değiştiriyor. Halit cephesinde işler hiç kolay değil. Kardeşi Seniha ile aralarındaki kırgınlık giderek büyüyor, gerginlik ise artık aile bağlarını koparacak kadar derinleşiyor. İki kardeşin çatışması izleyenlere nefes kesen sahneler sunacak. Diğer yanda Mükerrem'in Nüset'e olan aşkı gün geçtikçe daha da büyüyor. Bu yoğun duygular gizlenemez hale geliyor. Halit'in bu gerçeği öğrenmesi an meselesi. Öğrendiğinde vereceği tepki ise izleyicileri şaşkına çevirecek. Nalan da geri planda değil. Kinini ve intikam hırsını gerçekleştirmek için türlü oyunlar kuruyor. Onun entrikaları Seniha'yı köşeye sıkıştıracak ve bölümün tansiyonunu daha da yükseltecek. İzleyenler Nalan'ın sinsice kurduğu bu planların başarılı olup olmayacağını merakla bekleyecek. Fakat asıl fırtına Seniha'nın vicdanında kopuyor. Annesini ölüme iterek intikamının ilk ve en kanlı adımını atan Seniha, büyük bir vicdan azabıyla yüzleşiyor. Yakalanma korkusu kalbini sıkıştırıyor. Halit'in sorgulayıcı bakışları, Mediha'nın hastanede yaşam mücadelesi. Her an uyanıp tek bir cümleyle onu ele verme ihtimali Seniha'yı delirtmek üzere. Mediha ölmezse Seniha kesinlikle hapse girecek, ev halkı tarafından dışlanacak. Seniha Paşazade evine hapsolmuş durumda. Ne bir yere çıkabilir ne de kimseyle konuşabilir. Sırrını saklamaya çalışıyor ama kendini ele vereceği an çok yakın. O an geldiğinde işler hiç de istediği gibi ilerlemeyecek. Çünkü annesini öldürmeye teşebbüs eden bir evlat en büyük suçu işlemiş olacak. Halit'in öfkesi kontrol edilemez hale gelirken, Nüzet'in Seniha'nın yanında yer almasıyla güçlü bir ittifak kuruluyor. Bu ittifak dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Çevresindekilerin nasıl tepki vereceği ise merak konusu. Kısacası, yeni bölümde aşk, ihanet, intikam ve aile çatışmaları izleyenleri ekrana kilitleyecek. Karakterlerin vereceği kararlar sadece kendi hayatlarını değil, etraflarındaki herkesin kaderini de belirleyecek. Ama tüm bu aksiyonun ortasında büyük bir tehlike var. Rating sonuçlarına göre dizi final yolunda ilerliyor. Eğer bu sürükleyici hikayenin devam etmesini istiyorsanız desteğiniz çok önemli. Kıskanmak dizisinin final yapmasını istemeyen herkes, kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakarak destek olabilir. Unutmayın, destek ne kadar büyük olursa bu hikaye o kadar güçlü devam edecek. Daha fazla analiz, yeni bölüm yorumları ve sürpriz gelişmeler için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümde heyecan adeta zirveye çıkıyor. Seniha artık herkese meydan okumaya başlıyor ve bu durum dizideki dengeleri tamamen değiştiriyor. Halit cephesinde işler hiç kolay değil. Kardeşi Seniha ile aralarındaki kırgınlık giderek büyüyor, gerginlik ise artık aile bağlarını koparacak kadar derinleşiyor. İki kardeşin çatışması izleyenlere nefes kesen sahneler sunacak. Diğer yanda Mükerrem'in Nüset'e olan aşkı gün geçtikçe daha da büyüyor. Bu yoğun duygular gizlenemez hale geliyor. Halit'in bu gerçeği öğrenmesi an meselesi. Öğrendiğinde vereceği tepki ise izleyicileri şaşkına çevirecek. Nalan da geri planda değil. Kinini